Selam arkadaşlarım. Limitin Ö S Y M tarzı orijinal sorularıyla devam ediyoruz. Kombi termostatı kombinin çalışma prensibini belirlemektedir. on çarpı T odanın mevcut ısısı olmak üzere kombinin birim zamanda tükettiği doğalgaz miktarı olarak tanımlı fonksiyon ile belirtilmektedir. F T doğalgaz miktarıymış. Bu fonksiyon R artıda sürekli olduğuna göre A değeri kaça eşittir? Yani arkadaşlar şurası neymiş? R artı olacakmış. Peki R artıda iki yok mu? Var. Yani iki pozitif bir reel sayıdır. O zaman bu noktalarda sürekli olacaksa ikide de sürekli olmalıdır. T yerine iki yazalım. sekiz artı birden dokuz bölü iki gelir. Buraya iki yazdığımda sekiz A artı iki bölü ikinin karesinden dört gelir. on sekiz eşittir sekiz A artı ikiden A'mız iki gelir arkadaşlar. ikiye bakalım. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonu için hangileri kesinlikle doğrudur? F bir. Arkadaşlar F bir nedir? Görüntüsü beş. Buraya beş yazalım. Yani sabitin limitini alıyorum. Burası beşe eşittir arkadaşlar. Peki birdeki limiti nedir? Sağ limiti üç, sol limiti üçtür. üç beşe eşit değildir. Dolayısıyla bir yanlıştır. Şimdi eksi yedi diyor. Şunu şöyle uzatalım. <clears throat> Eksi yedi sağdan da yaklaşsam soldan da yaklaşsam fonksiyonun değeri eksi arkadaşlar. Yani fx burada eksi, mutlağın içi eksi olduğundan dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıkacak ve bunun sonucu eksi bir gelecek. üçe bakalım. Buradaki limitin sonucu sıfır ise a eksi altıdır demiş. Ee, sözel olarak da ifade ederiz ama yazalım arkadaşlar. A yerine eksi altı yapıp eksi altı yazıp kontrol edelim. Önce sağdan sonra soldan yaklaşacağız. Bakın eksi altıdan bir tık büyük vereceğim. Eksi beş virgül dokuz. Ne oldu? Eksi dört virgül dokuz. Yani eksi beşten bir tık büyük geldi. O yüzden eksi beşin sağından yaklaşıyorum. Eksi beşin sağından yaklaştığımda sıfır geldi. Bir de eksi altıya soldan yaklaşalım arkadaşlar. Bu sefer eksi altıdan bir tık küçük düşüneceğiz. Eksi altı virgül bir diyelim. Burada da eksi beş virgül bir olur. Yani eksi beşten bir tık küçük geldi. Eksi beşin solundan yaklaşacağız. sıfır verdi. E sağ limit sol limit eşit. O da sıfır arkadaşlar. İfade doğrudur. Cevabımız Denizli'dir.
üçe bakalım. Yukarıda verilen ayar kolunun ok yönünde attığı tur sayısı x olmak üzere iki tahta direk üzerindeki A B noktaları arasındaki ipin uzunluğu fx fonksiyonu ile hesaplanmaktadır. Arkadaşlar x neymiş? Attığı tur sayısıymış. Fx de ipin uzunluğu. İpin uzunluğu minimum değerine yaklaşırken tur sayısı A değerine yaklaştığına göre ifadenin eşiti neye eşit olur? Şimdi arkadaşlar buradaki fonksiyon x karenin önü artı olduğundan şöyle bir parabol belirtir. Peki ne diyor? Minimum değerine yaklaşırken bu parabolün minimum değeri tepe noktasının k değeri değil midir? E buraya yaklaşacak madem, nereye yaklaşıyor apsiste? R'ye yaklaşıyor değil mi arkadaşlar? Şu R'yi bulalım. Eksi b bölü iki a'dan buradan eksi on altı bölü iki sekiz gelir. Yani sekize yaklaşıyor. Peki sekize nereden yaklaşıyor? sekizin küçük değerinden sekize doğru. sekize soldan yaklaşıyor. Bakın A'yı sekiz bulduk. sekize soldan yaklaştı. Şimdi A sekiz dedik. A değerine yaklaştı dediği için A sekiz oluyor. Burayı bir düzenleyelim. Limit sekize soldan yaklaşırken fx eksi f sekiz bölü x eksi sekiz olmuş oldu. Arkadaşlar türev biliyorsanız bunun sonucu f türev sekiz nedir demek. Türev bilmiyorsam tabii ki limitçe çözeceğiz. Önce f sekizi bulacağız arkadaşlar. F sekiz için fonksiyonda x yerine sekiz yazıyorum. Buradan altmış dört eksi altı kere sekiz kırk sekiz. Ee, ya da burayı böyle bırakalım arkadaşlar. Sonuçta birbirini götürecek ifadeler var. Bu şekilde kalsın. Fx'i yerine yazalım. X kare eksi on altı x artı yetmiş dört. Şimdi f sekizi yerine yazalım. sekizin karesi altmış dört. Eksi altı kere sekiz kırk sekiz. yüz yirmi sekiz artı yetmiş dört bölü x eksi sekiz olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar artı yetmiş dört ile eksi yetmiş dört birbirini götürdü. Burada eksi altmış dört kaldı. Önündeki eksiden dolayı artı altmış dört oluyor. X kare eksi on altı x artı altmış dört bölü x eksi sekiz. Ne oldu? Çarpanlarına ayırıyoruz. Cevap buradan x eksi sekiz geldi. Artık yapacağımız iş x yerine sekiz yazmak. O da bize sekiz eksi sekizden sıfırı veriyor arkadaşlar.
dörde bakalım. Yukarıda verilen F G fonksiyonu için hangileri kesinlikle doğrudur? Önce G fonksiyonun sıfırdaki limitine bakalım. sıfır burada. Sağdan yaklaştığımda iki, soldan yaklaştığımda iki. Yani şurası ikiye eşitmiş arkadaşlar. Ve buradaki limitin sonucu iki olan kaç tane A vardır diyor bize. Şuraya ikiyi yazalım ve şöyle çizelim. Arkadaşlar bakın bu nokta için, buradaki nokta için ve buradaki nokta için sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ limitleri daima bize ikiyi verdi. Kısacası bir, iki, üç nokta için limitin iki olduğu A vardır diyeceğiz arkadaşlar. Birinci ifade doğrudur. ikiye bakalım. Grafiğimizi bir silelim. sekize giderken bileşkenin limiti beşten büyük demiş. Öncelikle sekize sağdan yaklaşalım arkadaşlar. Şimdi F fonksiyonu sekizi belirleyelim. Burası K olsun arkadaşlar. Sağdan yaklaştığım için aslında K'dan büyük değerden K'ya yaklaşıyorum demektir. O zaman G K artı olacak. Bu arada K dediğim ifade altıdan büyük değil midir? O zaman arkadaşlar şimdi altıdan büyük olduğu için K'yı şurada bir yerde alıyorum. Ne dedik? K'ya sağdan yaklaşacağım. Sağdan yaklaştığımda limitin değeri beşten büyük oldu. Sağa yaklaştığımda evet sonuç beşten büyük geldi arkadaşlar. Şimdi soldan yaklaşalım. Bu sefer burada soldan yaklaştığımda K'dan küçük değerden K'ya geliyorum. O yüzden K'ya soldan yaklaşacağım demektir. K'ya soldan yaklaşıyorum. Tabii K bu arada altıdan büyük. Soldan yaklaştığımda ise arkadaşlar burada bu değere yaklaşıyor. Yine beşten büyük bir değere yaklaşıyor. Yani bu ifade de doğrudur. üçe bakalım. Eksi üçe giderken diyor. Sağ sol limitlerini inceleyeceğiz. F, G, eksi üçe soldan yaklaşalım şimdi. Grafiğimizi silelim. Önce G fonksiyona bakıyoruz. G eksi üç şurada. Arkadaşlar eksi üçe soldan yaklaştığımda mesela bu değer K olsun şurada arkadaşlar. Ne oluyor? K'dan küçük değerden K'ya yaklaşıyorum. Yani K'nın solundan yaklaşıyorum. Bu arada K dediğim ifade sıfırdan küçük bir ifadedir. Şimdi sıfırdan küçük bir ifade ise ama nasıl? Bakın bu burada olabilir, şurada olabilir. Bunu inceleyeceğim. Mesela K dediğim ifade sıfır ile eksi altı arasındaysa şurada bir yerde olacak arkadaşlar. Ve burada soldan yaklaştığımda altıdan küçük bulacağım. Fakat K değeri Eksi altıdan da küçük bir değerse burada soldan yaklaştığımda bu kez burayı verecek. Yine ne olacak? altıdan küçük değeri verecek. Bu da sağladı arkadaşlar. O zaman bir de sağdan yaklaşalım. Eksi üçe. Eksi üç burada sağdan yaklaştım. K'dan büyük değerden K'ya geldim. Yani K artı olmuş oldu. Arkadaşlarım şimdi bakın. K'yı burada düşünürsek, şurada düşünürsek sağdan yaklaştığımda, çünkü burada arkadaşlar K dediğim ifade sıfırdan küçüktür. Ya burada ya burada düşüneceğim. Sağdan yaklaştığımda altıdan küçük bir değeri verdi. Buradan düşünürsem sağdan yaklaştığımda yine şurayı vereceği için altıdan küçük değeri verecek. Yani bu ifade de kesinlikle doğrudur. beşe bakalım. Birim karelere bölünmüş dik koordinat düzleminde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Gx fonksiyonu da verilmiş. F fonksiyonun limiti olup g fonksiyonun limitinin olmadığı noktaların apsisleri toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar sınırlara dikkat edin. Fx büyük eşit beş, fx küçük beş. Şimdi burada beşi bir belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada birim kareleri dediği için burada her bir parçanın uzunluğu bir birim arkadaşlar. Şimdi beşi bulduk. beş burada. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan yatay bir doğru çiziyorum arkadaşlar. Fx büyük eşit beş olduğu kısımlar yukarı kısımlar, küçük olduğu kısımlar da aşağıdaki grafikler. Şimdi arkadaşlar önce şunu oluşturmak istiyorum ve buraya bir tane şöyle çizeyim. Büyük eşit beş olduğu yere bakıyorum. Bakın burada beş demiştik. Büyük eşit olduğu yer x aralığına bakıyorum arkadaşlar. Şurada bir kere büyük. Şu aralıkta. Daha sonra bakın şurada büyük, burada büyük. Yani bu kırmızı doğrunun üzerinde kalan yerlere dikkat ederek sınırlarımı belirliyorum. İşte bu. Yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet. Şimdi arkadaşlar x artı ikinin grafiğini bir oluşturalım. X artı iki y eşittir x artı ikidir. X'e sıfır verdiğimde y'si iki, y'ye sıfır verdiğimde x'e eksi iki olur. Yani karşımızda şurası iki, şurası eksi iki olan bir grafik var. Ama bir, beş, şurasına bir diyelim. Buraya beş, sekiz, on üç. sekiz, on üç. Şuraları uzatıyorum arkadaşlar. Çünkü aralıklar bunlar olacak. Ve siyahımı seçtim.
Burada büyük eşit dediği için dahil ediyorum arkadaşlar. Şurada da ne var? sekiz ile on üç arasında bütün noktalarda tanımlı görüntüsü var. İşte şunu çizmiş olduk arkadaşlar. Gelelim diğerine. Önce y eşittir x eksi ikinin grafiğini çizelim. X sıfır için y eksi iki, y sıfır için x iki geliyor. X iki noktası burası. Diğeri de eksi iki şurada. Bunu da şöyle kesik kesik çizelim arkadaşlar. Peki fx'in beşten küçük olduğu yerler nereler? Bakın beşin altında olan x ifadeleri şu kırmızı aralardır arkadaşlar. O zaman eksi iki bir arasını bir işaretleyelim. Burası oldu. Bu şekilde. Sonra beş ile sekiz arası arkadaşlar. Sonra on üç ile on altı arası. Buraya bir tane on altı yazalım. Uzatalım. Ve işte böyle olacak. Şimdi arkadaşlarım bana diyor ki f fonksiyonun limiti olup g fonksiyonun limitinin olmadığı noktaların apsisinin toplamı nedir? Bu bizim çizdiğimiz g fonksiyonu. G fonksiyonun hangi noktalarda limiti yok? Bakın bir noktasında yok. Sağ limiti farklı, sol limiti farklı. beş noktasında yok. Sağ limiti burada, sol limiti buraya eşit. sekizin yok. Sağ farklı, sol limiti farklı. on üçün yok değil mi? Sınırları alamayız arkadaşlar. Sınırlarda mesela burada sol limiti varsa o zaman diyeceğiz ki on altıda g fonksiyonun limiti var. Ama buraya bakıyorum on altıda f fonksiyonu da limiti var. Bize diyor ki f fonksiyonun limiti olup g fonksiyonun limitinin olmadığı. E on altıda g'nin limiti var. Eksi ikide g'nin limiti var. Sağ limiti eksi ikideki limitine eşittir. Sol limiti on altıdaki limitine eşittir. Biz burada g fonksiyonunun limitinin olmadığı noktaları bulduk. Şimdi bu noktalarda f fonksiyonun limiti var mı onu kontrol edeceğiz. bir. birde evet sağ sol limiti eşittir, limiti vardır. beş. beşte sol limit sağ limiti eşittir vardır. sekiz. Arkadaşlar sekizde sol limiti buraya, sağ limiti buraya eşit. sekizde f fonksiyonun limiti yok. Biz ne arıyoruz? F fonksiyonun limiti olup. O zaman sekizi çıkartalım. on üç. on üçte sol limit sağ limite eşittir. Şimdi biz neyi bulmuş olduk? F'nin limiti olup G'nin limitinin olmadığı noktaları bulmuş olduk. bir, beş, on üç. Cevap buradan on dokuz gelir. altıya bakalım. M bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için burada limitleri verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Buradan ne sonuç çıkartırız arkadaşlar? Yazıyorum.
Sağdaki limitinin M aynı zamanda soldaki limitinin de M olduğunu anlıyorum. Böylelikle A'daki limiti M'ye eşit. Bunun için de konuşacak olursak sağdaki limiti ile soldaki limiti birbirine eşit M olmuş ki B'deki limiti M olmuş. Burada biz görüntü için bir şey diyebilir miyiz arkadaşlar? Sadece sağ yaklaşım, sol yaklaşım ama F fonksiyonu A'daki görüntüsü hakkında bilgi veremeyiz. Aynı şekilde B için de görüntüsü hakkında bilgi veremeyiz, bilgi alamayız. O yüzden sonucu kesinlikle iki M'dir diyemeyiz arkadaşlar. Biri eledik. Diyor ki C'ye giderken limiti M ise bu diyor böyle olabilir diyor. Arkadaşlar o zaman ne demek? C noktasında sağdan soldan yaklaştığımda e, böyle çizebilirim. Bir tane çizeyim de öyle anlatayım arkadaşlar. A, B, C olsun. Mesela soldan yaklaştım, sağdan yaklaştım, M'ye eşit. Buraya baktığımda ise e, şöyle olabilir. Bu sefer de biraz daha yapalım. Şurası boş. Burada da böyle gelebilir arkadaşlar. Şurası boş. Şimdi böyle baktığımda A küçük, B küçük, C olabilir. Yani böyle ise biz kesinlikle bu şekildedir diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. İkinciyi de eledik. Geldik üçüncüsüne. Sağdaki limiti, bakın fx'in sağdaki limiti m'ye eşit. Soldaki limiti ise b'nin m'ye eşit. Farkı sıfırdır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Bu kesinlikle doğrudur. Şuna da biz yanlış demiştik. Yalnız üç cevabımızdır. Şekil birdeki ağırlık denge konumundan aşağıya çekilip serbest bırakılınca yay uzunluğunun fonksiyonu F T biçiminde ifade ediliyor. Şekil ikideki gibi aşağı çekilen ağırlık yukarı ve aşağı hareketine devam ediyor. Buna göre T sıfıra giderken F T'nin limiti sin iki T eşitliğini sağlayan teta açısı en az kaç radyandır diyor arkadaşlar. Şimdi burada F T'yi yerine yazalım önce. Limit T sıfıra giderken kosinüs dört T bölü iki çarpı e üzeri eksi T bölü dört eşittir sinüs iki T diyor arkadaşlar. Ben burada T yerine sıfır yazarsam kosinüs sıfır gelir, bir bölü iki oldu. T yerine sıfır yazdığımda e üzeri sıfırdan bir gelir arkadaşlar.
Teta açısı en az kaç radyandır diyor. Biz sinüs iki teta'nın bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Sinüs otuz bir bölü iki değil mi arkadaşlar? E, otuz dediğimiz ifade radyan cinsinden pi bölü altıya eşittir. O zaman diyeceğiz ki iki teta eşittir pi bölü altı. Teta'mız buradan pi bölü on iki gelir. Şu cevabımız Edirne. sekize bakalım. A B kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonu var ve şurada bunu yazmış arkadaşlar. Önce şunu bir gösterelim. A burada, C burada, B burada. A'daki limiti M'ye eşit. B'deki limiti N'ye, C'deki limiti P'ye. Arkadaşlar A B kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonu ise bu aralıktaki bütün noktalarda f'nin görüntüsü var demektir. Şimdi bakın bize demiş ki hangileri daima doğrudur? M, P, N arasında böyle ilişki varsa fx artan fonksiyondur demiş. Önce M'yi bir yazalım arkadaşlar. M aşağıda olacak. Şurası M olsun. P burada olacak ve N burada olacak. Buraya göre fonksiyonlarımızı oluşturalım. Arkadaşlar tamam, A'daki limiti böyle olabilir. Burası böyle gelebilir. Buradan e, şöyle olup sonra şöyle olur ve böyle gidebilir. Bu şekilde devam edebilir. Rastgele bir tane fonksiyon çizdim. Şimdi tamam, M, P, N arasında böyle bir ilişki var. Peki biz kesinlikle F X artan diyebilir miyiz? Bakın burada azalmış, burada azalmış, burada artmış. Artan olabilmesi için şu şekilde artması gerekir. Bakın ben burada tanımlı bir f fonksiyonu yazdım. A'da tanımlı göstermedik ama şöyle devam edersek şurada tanımlı olur. Böyle devam edersek burada tanımlı olur. Burada B noktasında tanımlı olur. İşte tanımlı bir fonksiyonumuz. Burada fx'in artan olmadığını göstermiş olduk. Böyle bir fonksiyon olursa her zaman artan olamaz. Diyor ki M, P, N'ye eşit ise fx sabit fonksiyondur. Bu kez de kabataslak çizelim arkadaşlar. Burada M var, N var ve P var. Eşit olduğunu düşünüyoruz. A noktası burada, C noktası burada ve B noktası burada. Tamam, bu böyle gelir. Şöyle devam eder, böyle gelir. Böyle devam eder. Yine böyle devam edebilir. Şuralarda da görüntüsü olsun arkadaşlar. Peki biz buna sabit fonksiyon diyebilir miyiz? Hayır. Limitlerinin aynı olması bizi sabit fonksiyona her zaman götürmez arkadaşlar. Burada diyor ki M N'den büyükse A ve B'ye bakacağız arkadaşlar. Onu da şurada anlatalım.
A'mız burada, B'miz burada. E, M, N dediği için A ve B'ye bakıyorum. Diyor ki M N'den büyükse N'yi şuraya alalım, M'yi de buraya alalım. Arkadaşlar A'daki limiti M'ye eşitti. O zaman biz bu fonksiyonu şöyle gösterelim. B'deki limiti N'ye eşitti. Burada da e, şöyle olsun. Buradan böyle gelmiş olsun. Şimdi bakın. B'ye soldan yaklaştığımdaki fonksiyonun limiti, B'ye soldan yaklaşıyorum. Neye eşit? N'ye arkadaşlar. A'ya sağdan yaklaşıyorum. Neye eşit? M'ye. N M'den küçük olur. Doğru mu? Doğru. Evet, burada grafiği çizmemize gerek yoktu ama yine de bakış açımızı geliştirdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Cevap yalnız üç olmalıdır. Umarım bu testte açıklamalarım faydalı olmuştur. Gerçekten birbirinden muhteşem sorular vardı. Bir sonraki testte görüşürüz arkadaşlar.